Merhaba arkadaşlar, dünyanın en değişik oyununu oynuyoruz şu an sizlerle. Dıdın dın dıdın. Şu an bir ev yuva gibi türlü bir oyun oynuyoruz. Sanırım bu hikayede başımıza değişik şeyler gelecek diye düşünüyorum. Mal biriyim. Evet, mal bir arkadaşlarımla bal bir eve taşındım. Oo, o tabloda ne vardı? Bana ne ya? Allah Allah. Aa, ne oluyor lan? Her zaman daha yeni şimdi mi başladı olaylar? Neyse bir dakika arkadaşlar, sanırım yemek yiyeceğiz. Dinner diyor, akşam yemeği yani. Yaşasın! En büyük düşmanlarımla yemek yiyorum. Yani taşındığım mal arkadaşlarımla. <laughs> Bay bay. Sizi çok seviyorum en yakın arkadaşlarım. Allah'ın gerizekalı manyakları delileri. Allah Allah. Bunlarla nasıl aynı eve taşınabilirim? Annemi dinlemeliydim. Babamı dinlemeliydim. <laughs> Kurtarın beni burada. <laughs> Bunlar çok gerizekalı. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi şeytan gibi bakıyorlar. Bir tanesi civciv kapalı. Civciv. Allah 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 Allah. Of. Seni sopayla döveceğim. Allah belanı. Salman senin ben. Salman 13 10 10 10. What the fuck? Pizzacı ben. Pizzacı adam. Seni ben şimdi ağzını burnunu bu sopayla kıracağım. Allah Allah. Bismillah. Aa, ya pizza. Yam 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 yam. Hiç böyle pizza yiyeni görmediniz mi oğlum? Oo, hi. Sizi de öldüreceğim. Sen ne yapıyorsun en büyük düşman? Ben de sana bayılıyorum. Dişlek misin oğlum? Ha dişlek. Dişleğine tüküreyim. Ben ne biçim şey konuşturuyorum? Allah ışık. Diğer taraflarda ışıklar gitti ya. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sanırım siz benim sesimi daha yeni duyuyorsunuz da ışıklardan oldu. Bakamıyorum bir şeylere. Lan dışarıda ne oluyor? Allah. Beynime beyin soktum sanırım az önce. Aa kedi. Bu benim mal kedim işte arkadaşlar. Ne oluyor lan orada? Ya ya. Kendi ses efektimle yapmaktan nefret ediyorum. Bu arada 40 dolarım var. Ya hayır. Bunu size göstermemeliyim. Ben skip diyeceğim en mantıklısı. Evet ama sanırım skipleyemeyeceğiz. Atlayamıyoruz. Aa ding dong. Ding dong. Ben videoyu durdurayım en iyisi değil mi ya? Aynen. Tamam. Geri geldim. Yatağa giremedim ne yazık ki. Yatağa giremediğim için 60 enerjim eksildi. Sanırım orada dayak yiyorlar. Pat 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 güm güm güm. I love Arabic. Oh. Oh. Arabic. Arap mısın oğlum? Allah Allah. Durun bir dakika.
Arkadaşlar şu an birazcık sesler geliyor olabilir. Birazcık kalabalık bir evdeyiz. Video çekmekte zorlanıyorum ne yazık ki. <laughs> Şu an kendi odamdan masamın altında güzelce video çekiyorum. Belki masamın altında ses yalıtması azdır. Ben sanırım boş konuşmaya başladım. Ay ay. Sanırım konuşurken beynim yıkıldı. Ah, bir göz açık. Neyse, oy oy. Neyse. Artık işeyemezsiniz oraya. Tuvaletinize el. Merhaba, banyo mu ediyordun abicim? Ben gideyim yavaştan. Allah Allah, Allah Allah. Arkadaşlar az önce banyodan birine mahrum kaldık. Sanırım o bir çocuktu. Çocuk adam banyo ediyordu. Lan buradaki çocuk da uyuyor. Şimdi seni sopayla döverek uyandıracağım. Ne yazdı lan bu? Bakalım. Şimdi üstünde zıplayacağım. Bacaklarını kıracağım. Ha, tamam. Seni ben döven mi? Möven mi? Söven mi? Manyatayım mı? Ne yapıyorum ya ben? Üf. Şimdi ne diyor lan? Aa, pizza. Benim büyük düşmanlarımla pizza yiyorum. Sizi öldüreceğim. Ben de seni öldüreceğim. Yine mi dişlek ya? Dişlek yürü git. Seni ben küfür mü ettin az önce sen? Evet, ne yapacaksın küfür ettin? Senin ben dişlek dişlerine tüküreyim. Laf bile sokamıyorsun gerizekalı. Gerizekalı demene tüküreyim. Seni ben şimdi gözü bağlı masada çıkarım isyan ederim. Neyse uyku vakti ya. Uyurken sopayla dövüyorum. Heyecanlı rüyam bir rüya. Ay sakinleştim. Ay sakinleşmedim. Ha. Abi sessiz sessiz yatar mısın? Ya yeter. Sen sus oğlum. Allah Allah. Sana böyle diye öğretemememi. Allah belanı. Şimdi seni uya uya sakinleşmedim. Allah belanı, dayak yiyorum. Dayak yerken dayak yiyorum. Dayak yerken dayak yiyorum. Uyuyorum. Dayak yerken uyuyorum. Dur, kafama vuruyorlar onlar benim. Lan uyan insanın kafasına vurulmaz.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Aha! Oyun ne yaptı bana lan? Oyun kardeş ne yaptın? O.
Sanırım oyunda öldüm ve cenneteyim.
Oyun cenneti. Tuş getirdi. Şu an beyinsizler Buraya bir sürü beddua, oyunun yapımcısı sana bir sürü beddua yağdırıyorum.
Cennetinde.
Senin yürürken başına roket veya taş düşer veya meteor düşer, saksı düşer. Yeter ki bir şey başına düştü. Beni nasıl oyundan atarsın? İki tavşan Penny de like istiyor. Hi, ben de like istiyorum. Pandanita.